İşte Yunanistan'da da zeytinyağının ana vatanı, zeytinyağı Yunanların zeytinyağısı iyi, İtalyanların zeytinyağı iyi diye söylenmekte olsa da zeytinin ana vatanı Mezopotamya, Antakya, yani zeytinin ana vatanı burası. Buranın zeytinyağları, çıkan zeytinyağlardan elde edilen zeytinler bir numaradır. Dünyada bir numaradır. Herkes iddia eder İtalyanlar, Fransızlar bizim olduğunu. Fakat burada değişim gösteren bunun sıkılma şeklidir.
Evet.
Sıkılma şeklinden bir numaralı yağ 5 numaraya da düşebilir.
Hmm.
Ama özüne organik olarak özüne uygun sıkılsa bir numaradır şeyde.
Detay orası yani. Detay o.
Ama işte Antakya'dan hariç Burhaniye'den, Ege'den, Ayvalık'tan işte bizim zeytinyağımız iyidir, bizim zeytinyağımız iyidir denmesine nazaran zeytinyağı değil, bir numara zeytini özeldir Antakya'nın.
Hmm.
Çünkü ana vatanıdır zeytinin. Ama sıkım şeklinden sonra işte dediğim gibi zeytin, zeytinyağına dönüşümü de 5 numaraya da düşebiliyor yani şey.
Yani şey orası.
Ana vatanıdır yani Mezopotamya şeyin bunu Fransa'da zeytinyağı satıcıları bile kabını kabul ediyorlar yani şey.
İnceliği kabul ediyor.
Ama bizde <clears throat> sıkım şeklinden 100 gram çıkacaksa 500 gram çıkartıyorlar. Bilmem ne oluyor.
Dolayısıyla kalitesi de
Kalite buna nazaran düşüyor. Hadi yamaz.
yer.